Aile, toplumun temel çekirdeği olarak, bireylerin sosyal, ahlaki ve dini değerleri kazandığı en önemli kurumdur ve toplumun huzur ve mutluluğu büyük ölçüde aile yapısının sağlamlığına bağlıdır. Aile, evlilik yoluyla kurulur ve evlilik hukuki bir sözleşme ile başlar. Nikah akdi, kadın ve erkeğin rızası, şahitlerin tanıklığı ve mehir unsurlarını içermek zorundadır. Eşler arasında sadakat, merhamet, saygı, yardımlaşma ve sorumluluk gibi değerler, sağlıklı bir aile yaşamının temelini oluşturur ve bireylerin sosyal sorumluluk bilincini geliştirmelerine katkı sağlar. Sosyal hayatta güven, barış, adalet, hakkaniyet, kardeşlik, yardımlaşma ve dayanışma gibi ilkeler, bireyleri birbirine bağlar ve toplumda birlik ruhunu güçlendirir. İslam dini, sosyal hayatı düzenleyen temel değerler olarak can, mal, akıl, nesil ve dinin korunmasını ön planda tutar ve bu değerlerin ihlali anlamına gelen yaralama, öldürme, zina, alkol ve madde bağımlılığı gibi davranışları yasaklar. Bu yasaklar, bireysel ve toplumsal düzeyde zararları önlemeyi amaçlar. Birey açısından akıl yetisinin zedelenmesi, ruh ve beden sağlığının bozulması, sosyal ilişkilerin zarar görmesi ve bağımlılık riski gibi olumsuz sonuçlar doğururken, toplumsal açıdan aile huzurunun bozulması, suç oranlarının artması, ekonomik zararın ortaya çıkması ve güven ortamının zedelenmesi gibi etkiler görülür. Bu nedenle aile içindeki sorumluluk bilinci ve eşler arasındaki sadakat, toplumun temel değerlerinin korunmasında kritik bir rol oynar. İslam dini, fertleri ve toplumu korumak için bu temel hakları güvence altına alır ve müminlerin hem bireysel hem de toplumsal düzeyde sorumluluklarını yerine getirmelerini, zarar verici davranışlardan uzak durmalarını emreder. Böylece aile, hem bireyin kişisel gelişimi hem de toplumun düzeni açısından vazgeçilmez bir sosyal kurum olarak önemini korur ve toplumun temel değerlerinin yaşatılmasında merkezi bir rol oynar.